Aşılamayla ilgili bilgilerle Sabah Ajansı'nda birlikteliğimizi sürdürelim. kovid on dokuz aşısında ikinci aşama başladı.
Türkiye kovid on dokuz aşılama takviminde ikinci aşamaya geçti. Bir yandan altmış beş yaş üzeri aşılanırken bir yandan da devlet görevlilerinin ilk doz aşılarına başlandı.
Hastanelerde hafta sonunda aşı mesaisi devam ediyor. Randevusunu alan vatandaşlar sokağa çıkma kısıtlamasından muaf tutuldu ve hastanelere aşı yaptırmaya geldi.
Aşı randevularını göstererek sağlık kuruluşuna gideceklerini gösterirlerse e, buraya rahat bir şekilde gelebilirler. Sıkıntı olmaz onunla ilgili. Gece on ikiye kadar da biz buradayız.
Efendim geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Nasıl hissettiniz mi bir şey?
Hayır, hiçbir şey hissetmedim. Hiç olumsuz bir şey yok.
Bütün hastalarımıza en az on beşer dakika alerji riskine karşı ünitemizde bekletiyoruz. Alerji riski ortadan kalktığı takdirde de evlerine gönderiyoruz.
İkinci aşamada hizmetin sürdürülmesi için öncelikli gruplar var. Askerler, polisler, zabıta, özel güvenlik, cezaevlerinde çalışanlar, öğretmenler, gıda ve taşımacılık sektöründe çalışanlar bu aşamanın ilk grubunu oluşturuyorlar. İkinci aşamanın ikinci grubunda ise elli altmış dört yaş arası bireyler aşılanacak. Bu grubun tamamlanmasıyla üçüncü aşamaya geçilecek. on dört Ocak'ta başlayan toplu aşılamada birinci doz aşı yapılan kişi sayısı yedi milyon bandına yükseldi. İkinci doz aşısı yapılan kişi sayısı da bir milyonu geçti.